Kazım Kurt'a vereceğiz büyük.
Neden?
Neden? Ee, çünkü e, şöyle bir şey var. Ben şey zamanını da biliyorum. Burhan Sakallı zamanını da biliyorum. Odunpazarı Belediyesi'nde. Ee, hani biraz daha böyle e, halkı düşünen bir ta- yanı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü mesela ne bileyim bu e, halk merkezleri açıldı. Ondan sonra ne bileyim e, bu halk market uygulaması oldu. Ne bileyim bu psikolojik destek amaçlı psikolojik merkezler açıldı falan. Hani bunları ben sürekli takip ediyorum. O yönden de onu destekliyorum.
Ben e, Volkan Doğan'dan kullanmak istiyorum. Çünkü e, Kazım Kurt e, e, bayağı zayıf bulduk yani hizmetleriyle ilgili. Artı e, yirmi senedir de Büyükerşen tabii Eskişehir'e çok emekleri geçti ama artık e, bunu hükümet destekli bir Eskişehirli olarak daha büyük hizmetler gelmesi için hükümet de destekli bir e, tarafın, parti önemli değil, gelmesi Eskişehir açısından daha iyi olacağını ben düşünüyorum açıkçası. Çünkü e, şey yirmi sene oldu, az değil. Yani Eskişehir'in de bence çok e, büyük projelere ihtiyaç var. E, bu projelerde e, Büyükerşen bile açıkçası şey kalıyor yani, ne derler? Kısa kalıyor. Niye? Bu imkan meselesi çünkü. Ben öyle düşünüyorum yani. Tabii Vol, Volkan Doğan tabii ki genç, aktif Odunpazarı için. Yani yakışıyor gibi gözüktü benim gözüme, bilmiyorum.
Şimdi oyumuzu kime veririz? Kim güzel hizmet yaparsa ona veririm. Gerçekten şu anda ben buralı değilim. Ben bir oğlum burada okuyordu. Geldim. Odunpazarı'nda yaşıyorum yedi yıldır. Şu andaki belediye başkanımızdan memnunum. Gerçekten bu hamam yolunu çok güzel yaptı. Çok güzel şeyler yaptı. Projeleri çok güzel. Ee, insanlar e, gittiği yerde bir gün Emek, yetmiş bir Evler, Huzur, Göztepe buralarda güzel hizmet yapmıştır. Tabii e, e, Volkan Doğan da tanıyorum. O da AK Parti e, belediye başkanı adayı. Üçlü kesinlikle bozulmaz. Bu üçlü kesinlikle bozulmaz. Eskişehir'i üç başkan Ahmet Ataç, Büyükerşen, e, Kazım Kurt gerçekten dünyanın hemen hemen üçüncü şehri olarak tanıtmıştır. E, gerçekten bütün e, belediyeler e, herhalde bunu halk da daha iyi biliyor. Kazım Başkan'ın yaptıkları hizmetler de çok güzel. E, oyumuz Kazım Kurt'a.
Yani Volkan Bey'e vereceğim.
Neden?
Çünkü genç, dinamik ve iktidar partisi olduğu için hizmeti sınırsız yapacağını eminim yani. Onun için yani.
Tabii ki Kazım Kurt.
Volkan Doğan'a vermeyi düşünüyorum. AK Parti üyesiyim aynı zamanda. Ve Kazım Bey'in yeterli hizmeti yapmadığını düşünüyorum. Yani siyasetten daha ziyade hizmet noktasında baktığım için yeterli hizmeti göremedik. Ben Osman Gazi Mahallesi'nde yaşıyorum. E, mahallemize ne yazık ki hiçbir hizmet gelmedi. Kapalı pazar sözü vardı. E, Burhan Sakallı döneminde. E, Kazım Bey yapacağını söyledi. Tabela çakıldı ve o tabela aynı yerinde duruyor. Bir dönemi tamamladı Kazım Bey. Yani hizmetlerini yeterli görmediğim için, değişim gerektiğini düşündüğüm için bu dönemde Volkan Bey'e destek vermeyi düşünüyorum.
Vallahi şimdiye kadar benim tercihim C H P'den yanaydı. Ama şimdi Kazım Kurt ikinci defa giriyor. Pek razı değilim yani ben kendi nefsime.
Neden?
Vallahi ne bileyim ben, bilmiyorum. Orasını söylemek iyi bir şey değil yani. Şahsıma ait yani sevmediğim için vermem. Başkasına da bakacağız. Daha henüz daha önümüzde günler var. Daha kararımızı değişmedik. Bakarsın başka birine de karar verebiliriz veya Atakan'la veya başkasına. Niyetim de değil yani, yok.
Benim düşüncem Volkan Doğan olabilir. Şimdi arkadaş e, tanıyorum ben kendisini. E, hizmetleri var. Yani genç bir arkadaş. Verimli olabileceğini düşünüyorum yani Eskişehir için.
Ee, Odunpazarı'na yeni bir değişim için gençliğe bırakmak istiyoruz. Bu da Volkan Doğan en önemli isimlerden biri. Ee, çok güzel şeyler yapacağını tahmin ediyorum. Enerjisiyle ve dinamikliğiyle. İnşallah kazanır diyoruz.
Kazım Kurt'u vereceğim.
Neden?
Tecrübeli. Tecrübeli adam, milletvekili yapmış adam. Sonra Odunpazarı'nı şu gördüğümüz yeri ne güzel yaptı. Bundan iyisi can sağlığı. Bir de şimdi memlekette hayat pahalılığı var. Bu hayat pahalılığında öbür belediye başkanına oy verilmez. Çünkü o çocuk.
Vallahi ben yani Burhan Sakallı'ya vermeyi düşünüyorum. Şey olarak.
Şeyde. E, ilk başta Odunpazarı'nı alalım. Odunpazarı'nda Volkan Doğan AK Parti'nin adayı.
Volkan Doğan.
Neden?
Evet, Volkan Doğan'a vermeyi düşünüyorum. Ya, yani ona vermeyi düşünüyorum. Yani hacım sen şey yap.
Ben de Volkan'a vereceğim ya.
Yani.
Tabii ki Kazım Kurt. Ee, şöyle ki e, yapılan güzel çalışmalar var. Yapılması planlanan e, projeler, güzel çalışmalar var. Bunların tamamlanması ve Eskişehir'imizin çağdaş görünümünün bozulmaması adına tabii ki Kazım Kurt.
Volkan Doğan'a.
Neden?
Bir AK Partili olarak değil, e, yapacak olduğu girişimlerden dolayı, artı daha önce de Burhan Sakallı'ydı ve Burhan Sakallı'nın yaptıkları birçok şeyi gördük. Artı yani Burhan Sakallı'nın olmasını daha çok isterdim. Ama tabii ki o bu yıl e, Büyükşehir'den adaylığını koydu. E, şimdi Odunpazarı Belediye Başkanı olarak Kazım Kurt Eskişehir'imizi güzelleştireyim derken çirkinleştirdi. Açık söylemek gerekirse ben yıllardır burada yaşayan bir vatandaşım ve şu anki e, hamam yolunun durumu ne görsel olarak ne içsel olarak ne ne bileyim yani bana hitap etmiyor. Bana hitap etmiyor. Ben rahatça yani burada herhangi bir şekilde alışverişimi yapma imkanım mümkün değil, yok. Çünkü sanki bir sahnede yürüyormuşum gibi. Artı yanda e, yani insanları dışlamıyorum. Tabii ki onların da en doğal hakları oraya oturup dinlenmeleri ama yani böyle bir podyumda yürüyor, yürürcesine insana bakmaları insanları tabii ki rahatsız ediyor. Ve doğal güzelliği olduğu gibi yok etti. Yılların çınarlarını yıktı. Yani eski Eskişehir'imizden eser kalmadı. Yani yapaylaştı her şey. Hiçbir şey kalmadı.